Dudağımda yarım kalan söylenmemiş son sözümdür. Baki olsa da ayrılık, aşk her daim ölümsüzdür. Hatırla sevgili o eski günleri çocuklar gibi. Efkar mektubudur aşkın sözsüz okunur. Yalan dünya dört mevsimde bir bahar olur. Varsın eller gönül yarası kapanır sansın. Kabuğun altında sevgili sen kanayansın. Ömrümüzün son demidir, dönülmeyen o vedalar. Kuşatıldık zor yıllarda, yarım kaldı hep o sevdalar. Hatırla sevgili o eski günleri çocuklar gibi. Efkar mektubudur aşkın sözsüz okunur. Yalan dünya dört mevsimde bir bahar olur. Varsın eller gönül yarası kapanır sansın. Kabuğun altında sevgili sen kanayansın.
Işık heyecanlı mı?
Olmaz mı? İlk defa sahneye çıkıyor. Ya ezberimi unutursam diye telaşlandı durdu.
Göreceksiniz bakın nasıl rol yapacak.
Müsamere kaçta başlıyor Nezahat teyze?
Üçte. Ne güzel masa hazırlamışlar değil mi Dilşat?
Ya.
Çörekleri soğutmayın, pastaneden yeni geldiler.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim, aslında bu kahvaltının bir sebebi var. Ee, bizim size bir haberimiz olacak. Daha doğrusu bir müjdemiz. Biz bir bebek bekliyoruz.
Aa, tahmin etmiştim. Necdet daha cümlesine başlamadan demiştim.
Aa, çok mutlu oldum oğlum.
Çocuklar çok sevindim. Ne mutlu bize.
Canım kızım.
<laughs> Canım kızım,
Oğlum.
Sağ olun.
dünya gözüyle torunumu görürüm inşallah diyordum.
Anneciğim.
Tabii görürsün. Sen daha kaç yaşındasın?
Necdetciğim.
Ne güzel.
Tebrikler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ederim Nezahat Hanım.
Teşekkür ederim.
Abi çok sevindim.
Dilşatçığım.
Nezahatciğim. Tebrik ederim.
Canım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bugünleri de mi görecektik canım?
Ya sorma.
Demek anne oluyorsun.
Evet.
Bu durumda ben de hala oluyorum.
Bakalım bir hesap yapalım. Şimdi bebek ne vakit doğacak?
Ya.
Tebrik ederim Yasemin.
Aa, hadi hesabı sonra yapalım. Çaylarımız soğuyor. Değil mi?
E doğru, doğru.
Evet.
Ay ay. Al ye ye. <laughs>
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.